Gençler, asal çarpan bulma konusuyla devam ediyoruz. E, bir önceki videoda çarpanları bulduk. Şimdi asal çarpanları bulacağız. Peki asal çarpan ne demek? Bunu öğrenebilmemiz için öncelikle bir asal sayı ne demektir ona bakacağız. Şimdi tanımını vermişiz burada. Demişiz ki kendisinden ve birden başka pozitif çarpanı olmayan sayılara denir. Ne demek hocam bu? Mesela arkadaşlar ben on iki sayısını verdiğimde bu sayının çarpanlarını bulurken bir ile on iki çarpıldığında, iki ile altı çarpıldığında, üç ile dört çarpıldığında on iki çıkar. Buradaki sayıların hepsi gençler on ikinin çarpanıdır. Ama bazı sayılar var ki bakın burada bir sürü çarpan var değil mi? Bazı sayılar var ki buradaki kadar çarpan çıkmıyor. Sadece iki tane pozitif çarpanı çıkıyor. İşte biz böyle sayılara asal sayı diyoruz. Peki bunlar neler gençler? Mesela ne versin bana? yedi versin. Ben yedi sayısını çarpanlarına ayırıyorum. Bakın bir ve yedi. Başka deniyorum. iki, iki ile bir e, pozitif sayı çarptığımda yedi yapar mı? Yapmaz. üç ile bir tam sayı çarptığımda yedi yapar mı? Yapmaz. Arkadaşlar başka hiçbir sayıyı çarptığınızda yedi yapmayacağı için yedinin sadece iki tane pozitif çarpanı vardır. Bunlar bir ve kendisidir. İşte o zaman bu tanıma uyduğu için yukarıdaki tanıma ben bu sayıya ne diyorum? Asal sayıdır diyorum. Başka bir örnek verelim gençler. on dokuz sayısı. Mesela bir ile başladım. bir ile on dokuzu çarparsam on dokuz yapar. Başka isterseniz gidip deneyebilirsiniz. Başka hiçbir tam sayıyı, pozitif tam sayıları çarptığınızda on dokuzu vermez. Dolayısıyla bu sayının da sadece çarpanları bir ve kendisidir. İşte çarpanları sadece bir ve kendisi ise biz böyle sayılara asal sayı diyoruz. Şimdi asal sayılar gençler iki ile başlar. iki, üç, beş, yedi, on bir. Bakın arada bazen dokuzu ekliyorsunuz. dokuz değil. dokuzun çarpanları bir, dokuz, üç vardır. Yani ikiyi geçer. iki taneden daha fazla çarpanı vardır. üç de onun çarpanı olduğu için dokuz asal sayı değildir. O zaman on bir, on üç, on beş de değildir gençler. Tek sayı gibi düşünmeyin. on yedi, on dokuz, yirmi üç bunlar böyle böyle gider. Bu sayılarımız bizim asal sayılarımızdır. Şimdi bunu öğrendikten sonra gençler bizden şunu istiyor. Hani ilk videomuzda çarpan bulmayı öğrendik ya. Çarpanlarını buldunuz bir sayının. Size diyor ki bu çarpanlar arasından asal olanlara bakın diyor. Mesela on ikiye bakalım. on ikinin çarpanlarını şurada bulmuşum. Peki bu on ikinin çarpanlarının arasında kaç tanesi asal sayıdır? Bakın bir asal değildir arkadaşlar. En küçük asal sayımız ikidir. iki asal sayıdır.
üç de asal sayıdır gençler. Baktım on iki asal değildir. altı da asal değildir. dört de asal değildir. Dolayısıyla on ikinin asal çarpanları iki ve üçtür diyeceksiniz. Bu konunun mantığı bu. Ama biz her seferinde bize bir sayının asal çarpanlarını sorduğunda gidip bu işlemi yapmayacağız. Kendine göre bir yöntemi var. İki tane yöntemi var. İkisini de anlatacağım size. Bize bir sayının asal çarpanlarını bul dediğinde gidip birinci olarak arkadaşlar kullanacağım yöntem bölen listesidir. Şimdi bölen listesinde ne yapıyorum arkadaşlar? Bana demiş ki yirmi dört sayısının asal çarpanlarını bul. Asal çarpanlarını bul. Arkadaşlar en küçük asal sayıyla başlıyorum. En küçük asal sayı neydi? Az önce söylemiştim. iki. iki ile başlıyorum arkadaşlar. Bölme işlemi yapacağım. yirmi dördü ikiye böleceğim. Hemen ikiyi yanına yazıyorum bu arada. yirmi dördü ikiye böldüm. yirmi dördü ikiye böldüğümde arkadaşlar on iki çıkar. O çıkan sonucu yirmi dördün altına yazarım. Sonra devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar ikiye bölünüyorsa iki ile devam edin. on ikiyi ikiye böldüm. Arkadaşlar altı defa var. altıyı gittim yine bu tarafa yazdım. Sol tarafa. altıyı tekrar ikiye bölüyorum. Arkadaşlar ikiye bölünebilene kadar artık devam ediyorsunuz. altıyı ikiye böldüm. üç. üçü de buraya yazdım. Şimdi gençler üçü artık ikiye bölemem. Yani kalanlı, e, kalansız bölemiyorum. Anlatabildim mi? üçü ikiye bölerim ama kalansız bölmem gerekiyor. Dolayısıyla üç ikiye tam bölünmüyor diyeceğiz. üçü ikiye bölemediğimiz için artık yukarıda ikiler bitti. Neye geçeceğim? ikiden sonra gelen asal sayıları denemeye başlayacağım. ikiden sonra gelen asal sayı kaçtır arkadaşlar? Hemen ee, anlatmıştım, az önce söylemiştim. üçtür. O zaman üçü üçe böleceğim. bir. Arkadaşlar biri gördüğünüz anda işlemi bitiriyorsunuz. İşte yirmi dördün asal çarpanları arkadaşlar iki, iki, iki ve üç. Peki biz bunu nasıl yazacağız gençler? Şöyle yazacağız. Kaç tane iki var? üç tane. Bakın dikkat edin. Şuradaki sayıların çarpımı yirmi dördü verir. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. Bana gerçek sayıyı verdi. Ben o zaman buradaki sayıları çarpım durumunda yazacağım. iki, iki, iki ve üç. Daha da düzenleyelim. Üslü sayıları biliyoruz biz. ikiden kaç tane var? üç tane. O zaman iki üzeri üç çarpı üç diye yazabiliriz. Ve arkadaşlar bunun yirmi dört sayısının asal çarpanları iki ve üçtür.
ikiden kaç tane olursa olsun bir tane sayacaksınız. iki ve üç yirmi dördün asal çarpanlarıdır diyeceksiniz. Şimdi gelelim doksana. Mantık yine aynı gençler. Yine doksanın neyini buluyorum? Asal çarpanlarını buluyorum. Neyle başlayacağım? iki ile başlayacağım. doksanı ikiye bölüyorum. Ha şöyle bir durum var. doksanı ikiye bölmeye çalıştınız ya. Baktınız bölünmüyor. O zaman ikiden sonraki, hani illa iki ile başlamak zorunda değil. ikiden sonraki asal sayıyı deneyin. üçü deneyin. üç olmuyor mu? Gidin üçten sonraki asal sayıyı deneyin. beşi. doksanı beşe bölerek devam edin. Ama benim doksan sayım ikiye bölündüğü için ben iki ile işlemime başladım. Arkadaşlar doksanı ikiye böleceğim. Gidin sağ tarafta bir yerde bölün zorlanıyorsanız. doksanın yarısı arkadaşlar ne yaptı? kırk beş. Şimdi kırk beşi ikiye böleceğim. Arkadaşlar kırk beş ikiye kalansız bölünmüyor. Yani tam bölünmüyor. Buçuklu çıkar gençler. Ben buçuklu bir cevap istemiyorum. Ne yapacağım o zaman? ikiyi kullanmayacağım bir daha. Benim bana tam bölmesi gerekiyor. O zaman kırk beş ikiye tam bölünemiyor diyeceğim ve ikiden sonra gelen asal sayıyı deneyeceğim. Nedir o da? üç. kırk beş üçe bölünüyor mu? Bölünür arkadaşlar. kırk beşi üçe böldüğünüz zaman on beş defa vardır ve on beşi buraya yazarım. Devam ediyorum. üçü tekrar deneyelim. on beş üçe bölünür mü? Bakalım bölünür. on beş ile üç beş defa gençler. Peki beşi tekrar üçü deneyelim. üçe bölünür mü? beş üçe bölünmez arkadaşlar. O zaman üçten sonra gelen asal sayıya bakacağım. dört asal sayı olmadığı için beşe bakacağım. beş asal sayıdır. beş beşe bölünür ve bir çıkar. Arkadaşlar biri bulduğum an işlemim bitiyor artık. Ve ne oldu arkadaşlar? Tekrar söylüyorum. Sağ taraftaki sayıların çarpımı baştaki sayıyı verir. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz, on sekiz çarpı beş doksan. Şimdi bunları yan yana yazalım. iki, üç, üç ve beş. Şimdi bunları nasıl yazacağım gençler? Üslü ifade biliyorum ben. iki çarpı üç ile üçün çarpımını üçün karesi diye yazabilirim. Çarpı beş. O zaman doksan sayısının asal çarpanları, bakın bu alttaki sayılar iki, üç ve beştir diyeceğiz. seksen dördü de siz deneyin gençler. Aynı kurala göre önce en küçük asal sayıyı deneyerek başlıyorsunuz. iki. Olmuyorsa diğer asal sayıları deneyerek asal çarpanları bulmaya çalışıyorsunuz. Ve en sonunda da bunları üslü ifade şeklinde yazıp kaç tane asal çarpanı varmış diye buluyorsunuz. Şimdi gelelim soruya. kırk iki sayısının en küçük asal çarpanı ile en büyük asal çarpanını bulunuz demiş. Hemen ne yapıyorum? Bakın asal çarpan gençler çarpan değil. Çarpan bulmak başka bir şey. Asal çarpan bulmak başka bir şey. Çarpan bulmayı ilk videoda anlattım. Bu videoda asal çarpan buluyoruz. Birinci yöntemimiz neydi? Bölen listesiydi ve bölen listesini hemen gidip çiziyorum. Arkadaşlar neyle başlıyordum? Siz söyleyin hemen. iki ile.
Başlıyorum. kırk iki ikiye bölünür mü? Bölünür arkadaşlar. Bölünebilme kurallarına burada hakim olmanız gerekiyor, bilmeniz gerekiyor. Size çok kolaylık sağlar. kırk ikiyi ikiye böldüm gençler. Zorlanıyorsanız yan tarafta da hemen gidip sağda solda bir yerde bulabilirsiniz. kırk ikiyi ikiye böldüm yirmi bir. Şimdi deneyeceğim. yirmi biri ikiye bölebilir miyim? Arkadaşlar yirmi bir ikiye bölünmez. Dolayısıyla ikiden sonra gelen asal sayıya bakacağım. ikiden sonra gelen asal sayı kaçtır gençler? üç. üçe bölünür mü yirmi bir? Evet. yirmi bir üçe bölündüğü zaman yedi kalır gençler. yedi defa vardır. yedi üçe bölünür mü artık? Bölünmez. Bölünebilme kurallarından hem de gidip yediyi üçe böldüğün zaman kalanlı bir bölme çıkar. Ben kalanlı istemiyorum. Kalansız bir bölme gerekiyor bana yedi üçe bölündüğünde. O zaman yediyi artık üçe bölemiyorum. üçten sonra gelen asal çarpana bakıyorum. beş. Arkadaşlar yedi beşe bölünür mü? Bölünmez gençler. O zaman beşten sonra gelen asal sayım kaçtır? yedidir. yedi yediye bölünür mü? Bölünür, birdir. Hemen baktım. Tekrar söylüyorum. Sağ taraftaki sayıların çarpımı kırk ikiyi verir gençler. O zaman kırk ikinin asal çarpanları iki, üç ve yedidir. Bana ne sormuş? En küçük asal çarpanı ile en büyük asal çarpanı. En küçükleri nedir arkadaşlar? iki. En büyükleri nedir? yedidir. Bana belki soruda bunun toplamlarını sorabilir, çarpımlarını sorabilir. Ne yaparsınız? En küçük bu, en büyük de bunun olarak belirlersiniz. Şimdi bu tarz sorularda da gençler ee, tersten gideceğiz. Bakın, asal çarpan algoritması verilmiştir. Buna göre B artı D'nin toplamını sormuş. B ile D'yi. Şimdi başta hangi sayıyı ikiye bölmüş, B çıkmış, B'yi ikiye bölmüş, C, C'yi üçe bölmüş, D. Arkadaşlar bu sorunun çözme kalıbı şudur. Tersten gideceksiniz. beşi beşe bölersen bir çıkar değil mi? O zaman tersten yapın. bir kere beş, beş. Çarpın. Alttaki sayıyla sağdaki sayıyı çarpın. bir kere beş, beş. Sonra D'yi beş buldum ya. Gidin bununla da yine sağdakini çarpın. Üstteki, üst sağdaki. beş kere üç, on beş. Arkadaşlar on beş kere iki, otuz. Hemen çarpıyorum. otuz kere iki, altmış. O zaman A sayısı altmış, B otuz, C on beş, D de neymiş? beşmiş. Bana neyi sormuş? B'yi sormuş. B'yi ne buldum ben burada? otuz buldum. D'yi ne buldum gençler? beş buldum. Bana bunları topla demiş. Bu tarz sorularda alttan başlayarak tersten çarparak gideceksiniz. Ama dikkat etmeniz gereken bir yer var ki bazen sol taraftaki harfleri değiştirmiyor. Değiştirmediği zaman gençler mesela burayı da şöyle anlatayım size. Burayı da size ne verdi? C'ye C verdi, tamam mı? Alttan başladınız, çarptınız ya, buraya on beş buldunuz ya, on beş ile ikiyi çarpmayın. Aynı harfler aynıdır gençler. C'de yukarıdakini de yine on beş olarak alacaksınız. Aynı harfi yukarı taşıyıp sonra değiştiği anda çarpma yapın. Bu da küçük bir ipucu.
<coughs> Şimdi ikinci yöntemim çarpan ağacı arkadaşlar. Burada bulduk. Yine bana mesela on iki sayısını ben çarpanlarını bulmuştum. Asal çarpanlarını da bulmuştum. Gelelim çarpan ağacı yöntemiyle bulalım. Arkadaşlar en küçük asal çarpan neydi? iki idi değil mi? ikiyi yazdım. Dedim ki iki ile ne çarpılırsa on iki yapar? altı. Bakın burada bir tane asal sayı elde ettim. Ama altı asal değil. altıyı hala asallarını ayırmaya çalışıyorum, parçalamaya çalışıyorum. O zaman altıyı tekrar deneyin. altının içinden asal sayı çıkacak şekilde yine iki ile en küçükle devam ediyorum. iki ile neyi çarparsam altı çıkar? üç. Bakın hepsini asal elde edene kadar devam ettim. ikiyi yukarıda asal elde etmiştim. Aşağıda da iki tane asal elde ettim. iki, iki ve üç. Gerçekten on ikiyi bölen listesiyle de asal çarpanlarını ayırırsanız arkadaşlar ne çıkıyor? iki, iki ve üç. Yani iki ve üç bunun asal çarpanıdır. Mesela başka bir sayı deneyelim. Ee, otuz altı sayısını deneyelim gençler. Hemen şurada. otuz altıyı ayırdım. Hemen en küçük asal çarpanla başladım. ikiyi arkadaşlar ne olur? on sekiz olur. iki asaldır cepte. Buna karışmıyorum. on sekizi hala asallarını ayırmaya çalışıyorum. on sekizi iki ile devam ettim. iki ile neyi çarparsak on sekiz yapar? dokuz. iki olmuyorsa gençler bir sonraki asal sayıyı deneyin. üçü deneyin. dokuz. Bakın bu da asal çıktı. Artık dokuzu parçalayacağım. üç ve üç diye de asal çarpanlarını ayırdım. Ne oldu? iki, iki, üç ve üç bu sayının asal çarpanlarıdır diyeceğiz. Bu kadar arkadaşlar. İki tane yöntem. Bir dahaki videomuzda da soru çözümü yaparız.